Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana. Aman aman aman. Of Kariyolalarda yatan kız, bizlere çalım satan kız, ona şuna buna bakan kız, ağam kız, paşam kız. Üçte gelsen darılmam, dörtte gelsen sarılmam. Anasını ormana ormana, kızını da yorgana yorgana. Büyük kızını istemem, küçük kızını ver bana.
Van Kalesi Demir TV iyi yolculuklar diler. 1.45 Kamil Koç, Pamukkale Turizm. Saat 12 Mardin Martur, Kütahya, Konya, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Demir TV iyi yolculuklar diler. Baltur. Saat 12 İstanbul Kalesi Demir TV iyi yolculuklar diler. Çanakkale Anafartalar Turizm. Uludağ Turizm. Mesaj. Saat 12 Kamil Koç. Gönen Yenice Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 12 Lüks Yalova Seyahat. Yalova İzmit Adapazarı Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 12 Osman Gazi Belediyesi. Van Kalesi. Saat 12 Bayburt Seyahat Üstündağ Turizm. Martur, Mardin Martur, Van Gölü, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.16 İstanbul Kalesi Demir TV iyi yolculuklar diler. 3 otobüste aynı sayın seyirciler. Saat 12.30 Villa İstanbul, İstanbul Konfor, Demir TV iyi yolculuklar diler. Sabiha Gökçen Havaalanı Dudullu Esenler. İstanbul Konfor, Demir TV iyi yolculuklar diler. Balıkesir Turizm. Orhan Gazi. Biga Kale.
Saat 12.30 Çanakkale VIP Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Aras Kargo. Asadana saat 12.30 Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat 12.30 Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.45 Aras Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12.42 Efe Tur. İki Efe Tur yan yana. Muşovası Sakarya VIP Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Pamukkale Turizm Akhisar Salihli Sarayköy Denizli Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Lüks Yalova Seyahat bizim Iğdır. Metro Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Gebze Saat 1 Efe Tur Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 1 Nilüfer Turizm İzmir Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 1 Üstündağ Bandırma Erdek Demir TV iyi yolculuklar diler. Uludağ Turizm İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat 1 Lüks Batman. Adıyaman Ünal Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Gaziantep Seç Turizm Giresun Kaptanoğlu. Saat 13.13 Kamil Koç.